Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Koç Holding ile devam edelim. Teknik Banda Koç Holding şirketimiz tarafında iki bin yirmi üçün ana majör kanalı olan yüz elli yedi yüz altmış yedi fiyatlamasına bakın. iki bin yirmi üç sonundan beri görüyor musunuz? Böyle bir kanal yaptı. iki bin dört başı itibariyle bir destek kendine oluşturdu. Ve bu fiyatın yüz elli yedi yüz altmış yedi aralığı olduğunu, bu fiyatların artık Koç'un uzun vadede düşünüyorsak eğer, kısa ve orta vadede düşünüyorsak eğer, stoplu çalışmak isteyen için de cazip olduğunu, her türlü önem arz ettiğini hep beraber ifade etmiştik. yüz elli yedi yüz altmış yedi bölge aralığı. Şimdi bu fiyatlamalar itibariyle, genel itibariyle buraya kadar geri çekilen Koç döndü. İşte yüz seksen altı yüz doksan altıya gitti. Aşmakta başarılı olamadı. Biraz geri çekildi. Yani kısa vadede yine para kazandı. yüz elli yedide yüz altmış yedi aralığından alanlar yine şirket işte yüz doksan altı hedefine ulaşarak yüzde yirmi kazanç kısa sürede elde ettiler. Ama şirketler kısa vadenin dışına çıkamadılar. Yani yalnızca yine alsatçılar para kazandı. Kısa vade alttan yerine koydu. Bir ayda para kazandı çıktı. Böylelikle şirket düşmeye devam ediyor. Yani şunu görseydik eğer bugün yüz doksan altı üstünde istikrar sağlamış, yüz seksen altılı fiyatların altına kalmayan, sarkmayan, üstünde istikrar sağlayan Koç görüyor olsaydık, ha derdik ki orta vadeli hedefler beklemeye devam edin. iki yüz yedi, iki yüz onlar, işte şirkette yukarı yönlü iki yüz otuz, iki yüz otuz yediler, sonraki süreçte iki yüz elliler, iki yüz yetmişler kabul. Ama böyle bir şey var mı? Yok. O yüzden böyle bir beklentiye giremediğimiz ve bunları anlatamayıp konuşamadığımız için hala tahtada ne orta vadeli ne uzun vadeli beklentilerimiz var. Hatta bırakın bunu, daha Koç kısa vadeli hedefine gidip aşamadı. Onu bile aşağı kırdı, geri çekiliyor. Yani daha kısa vadeyi aşamıyoruz ki biz nasıl orta ve uzun vadeyi konuşup bekleyebilelim.
Öncelikle bu bir. İkincisi yüz doksan altı aşılmadığı, yüz seksen altının üstü kapanışlar gerçekleşmediği için Koç hedefine gitti ve aşamadı olarak kabul ediyoruz. Zayıflıyor tekrar. Hala baktığımızda düşen bant tekrar oluştu. Tekrar o oluşturmuş olduğu yükselen trendlerin maalesef bozdu. Bunlar ilk iki tabii ki nokta. yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük ortalamanın üzerindeydi. Teknik manada yine bunların altına sarktı ve R S I tekrar çözülüp elli referansının altına indi. Şimdi böyle bir süreç gördüğümüz için ve gördüğümüz müddetçe de bir şey bekleyemeyiz. Yani sekiz tane kriteri gelip burada her hafta bir kere sizler için en az Koç analizi yapıyorum. Her hafta baktığımızda gelip siz de inceleyip bakacaksınız her hafta. Baktığınız zaman bu sekiz tane kriterin üstünde mi değil mi? Bu kadar basit. Eğer saydığım sekiz tane kriterin altındaysa zaten bir beklentiye girilmez. Çünkü bu teknik sekiz gösterge şirketin ön yönü yukarı yönü mü açık yoksa baskıya aşağı doğru mu açık sorusuna cevap veriyor. Peki bunun teknik fiyatının karşılığı ne? sekiz tane kriterin fiyat karşılığı ne? yüz seksen altı altında kalmayan, yüz doksan altıyı kırmış, geçmiş, üzerinde istikrar sağlamış Koç görmek. Bu var mı yok mu? Bunu arayışındayız. Bu olmadan bir beklentiye girmek bence doğru gözükmüyor. Ucuz mu? Ucuz şüphesiz. Uzun vadeli yatırım içinde, temettü yatırım içinde cazip fiyatlar. Özellikle yüz elli yedi yüz altmış yedi aralığı için konuşuyorum. Cazip fiyatlar ama böyle bekletmeye, baskılamaya devam eder. Bunlar aşılmadıkça böyle bugün düşer, yarın para girer, diğer gün para çıkar, yarın yükselmiş, diğer gün düşmüş baskılar yani zaman kaybettirmeye devam edebilir bir süre daha gibi gözüküyor bilginize. yüz elli yedi yüz altmış yedi desteğini takip ederek bu fiyatlara odaklanmaya devam ediyoruz bilginize. Ve Sabancı Holding ile devam edelim. Sabancı Holding tarafında ise sizlerle birlikte sürekli olarak iki bin yirmi dördün Mayıs döneminden beri sürekli bir baskı gördüğünüz şirketin ve bu baskı sonucunda ise tahtanın hep seferinde geri çekildiğini görebiliyoruz. Bak farkındasınız. Bir kanal bandında oynuyordu, ilerliyordu. Bu kanal bandından çıkması gerektiğini hep ifade ediyorduk birlikte. Yeşil kanaldan alıyorsun, kırmızıdan veriyorsun. Alttan al, yukarıdan ver. Bak gayet basit anlatıyorum. A, B olayı yani A noktası, B noktası, A noktası, B noktası. Böyle bir sürece girdiğimizde ve bu süreçten çıkıncaya kadar bu X kanalı adı altında şöyle bir oyun oynayacağımızı, yani fiyatın e, oynaklığının yaşanacağı, yani oyundan kastım o fiyat oyunu. Alt band, üst band, alt band, üst band. Yani trend yok yani, bu anlama geliyor. Böyle bekleteceğini, baskılanacağı anlamına gelen bir sürece girdiğimizi ifade ettik Mayıs'tan beri. Ta ki Kasım sonuna kadarki dönemde o zaman değişmeye başladı Aralık ayı itibariyle artık yavaş yavaş buradan çıkmaya, bu kırmızı puntoyla göstermiş olduğumuz noktanın dışına atmaya, yukarı yönlü artık bir arayışa girmeye başladığını hep beraber görebiliyoruz bilginize. Bu açıdan baktığımızda Sabancı Holding şirketini artık yavaş yavaş değişime adım attığını, Mayıs'tan beriki görüşümüzü değiştireceğimizi ifade ederek bir güncellemeye gittik. Dedik ki bundan sonraki sürede doksan liranın altında kalmayan, yüzlü fiyattan üstü kapatan Sabancı gördüğümüz sürece herhangi bir bundan sonra sorun yaşanmayacaktır. Yani o negatiflik bitti. O yeşil punto tekrar gelsin, tekrar şirket geri çekilsin, çözülsün, kanal devam etsin, oyunu sona erdi diye anlatmaya başladık. Hala da görüşümü korumaya devam ediyorum. doksan liranın altında kalmayan, yüzlü fiyatların üstü kapatan, kalan, tutunan bir Sabancı şart.
Bunu gördüğünüz müddetçe hem şirketin hala yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük hareketli kısa, orta ve uzun vadeli üstünde olduğundan dolayı, bunların üstü fiyatından dolayı sıkıntısı yok. Hala yatay kanal olan doksan liranın altına inmediği için, hala buradaki kanalların üstüne fiyatlamaya çalıştığı için hala sorun yok olarak değerlendirmeye devam ediyoruz. E, bilginize. O yüzden bu beş kriterin ışığında hala bir sıkıntı yaşanmadığını ve doksanlar patlamadığı müddetçe de trendde devam ettiğinden bir sıkıntı yaşanmayacağını düşünüyoruz bilginize. Özetle doksan altına inmemesi, hep mümkünse tercihen yüzlü fiyattan üstü fiyatlaması gerektiğini vurguluyoruz. Yüzün üstü fiyatlayamıyor olması biraz momentum kaybının. Ben gidemiyorum şu anda yani. Burada bir yakıt bitiyor. Artık biraz patinaj yapmaya başladı şirket. İyi olmadı bu. Onu söyleyeyim öncelikle. Endeks de gitmiyor. Biraz momentum kaybının habercisi. Bunu söyleyeyim ama hala böyle bozuldu. Negatif bir şirket denmez. Yani yüzün altına indi, momentum kaybetti diye artık bu şirket negatiftir diye bir şey söylenmez. Yani yanlış olur. Yanlış değil de eksik olur. doksan kırılması lazım. O zaman sıkıntı büyük. O zaman dersin ki her şey gitti. Alt kriter vardı. Altısı da bozuldu. Buraya kadarmış. Tekrar çözüme başlar. Denedik. Başarılı olamadık. Buradan çıkmaya denedik ama yürümedi piyasa. Tekrar çözümle başlar Sabancı'da bilginize. doksanın altına inmeyen, hep yüzlü fiyattan üstü kapatan kalan bir Sabancı arayışında olacağız. Şubat'a kadarki süreçte bilginize. Ve Alarko Holding ile devam edelim. Teknik banda Alarko Holding şirketimiz tarafında ise yatay kanal majör bölgesi olan seksen yedi seksen bir kanal aralığının önem arz ettiğini, iki bin yirmi üç yıllardan beri bu fiyatın çok önemli olduğunu ve şirketin bu fiyatlara indi ve bu fiyatların altına kalması durumunda artık, yani bu fiyatlar ve bu fiyatların altı cazip olduğunu ifade ettik birlikte. Bu fiyatlar artık ucuz. Yani ben Alarko yatırımcısı olmak istiyorum diyen için cazip. Kısa vade, orta vade, uzun vade için yine cazip olabilir diye ifade etmiştik. Kısa vadeci için de seksen stoplu çalışabilirsiniz diye aktarmıştık. Öyle de oldu. Alarko kısa vadeli hedefimiz olan yüz yüz üç bandına ulaşmayı başardı. İlk hedefine vardı. Yani sadece burada kısa vadeciler para kazandı. yüzde yirmi üç yaptı, bu kadar. Onun dışında orta vadeli ve uzun vadeli diğer beklentilere erişim, ilerleme, hedeflerin, tahtanın, tekniğinin, önünün, yönünün açılması, yukarı yönlü gibi böyle bir performans göremedik maalesef. Şimdi burada tabii ki hem endeksin hem on bin iki yüz aşamaması, hem holding sektörünün hem de belli başlı majör holdinglerin de hedefi aşamaması ve satış yemesi tabii kaynaklı. Böyle kısa vadeli hedeflere gidildi. Koç'ta da Sabancı'da da aynı şekilde. Alarko'da da aynı şekilde yüz yüz üçe vuruldu. Aşılamadı, geri çekildi. Hepsi geri çekiliyor. Ee, devam edemedi senetler. Önümüzdeki süreçte de maalesef Koç'u da izleyeceğiz. yüz doksan altıda Sabancı izleyeceğiz. yüzlerin üzerinde endeksli izleyeceğiz. on bin iki yüz elli'nin üzerinde göreceğiz ki Alarko'da da yüz üçü göreceğiz. Ha, ondan sonraki süreçte orta vadeli ve uzun vadeli e, süreçte performansın devamlılığını, yukarı yönlü hareketlerin artık gelebileceğini, hedeflerin ortaya çıkabileceğini artık aktarıyor olacağız birlikte. Ondan sonra kabul. Ama bunlar olmadan zor hala. Yani Cazip bir şirket değil mi? Evet cazip. Bu fiyatlar hak ediyor mu? Kesinlikle hak etmiyor. seksen yedi seksen bir aralığı ve altında kaldıkça ucuz mu? Şüphesiz ucuz. Ama tekrar söylüyorum, böyle alalım, para kazanalım, hareket etsin. Ben orta vadeciyim, uzun vadeciyim, yükseliş ne zaman gelir sorusuna cevap olarak hala yüz üç kırılmadan bir beklentiye girmeyin diye ifade ediyoruz. Yani yüz üç aşılması şart. Yani olmadıkça kısa vadeci para kazanıyor hala. Alsatçılar para kazanmaya devam edecek hala gözüküyor bilginize. E, tahta yüz üçü aşamadığı müddetçe de baskı görür. Baskı görmesi demek de işte tekrar seksen bir seksen yediye geri çekilmesi anlamına gelebilir bilginize. Ve Tekfen Holding ile devam edelim. Teknik Banda Tekfen Holding tarafında ise geldik tekrar başladığımız yere. Sizlere Ekim ayından bu yana burasının kritik bölge olduğunu, iki bin yirmi iki yılından beri aşılamayan bu direncin aşılırsa Tekfen Holding'in seksenli fiyatlara kadar performans gösterebileceğini, altmışı kırarsak yeni bir sayfa kendini açar diye aktarmıştık. Öyle de oldu. Sürekli gelip aşamadığı noktayı kırdı. Geçti biliyorsunuz ki Tekfen Holding. Bu noktalar bir türlü iki bin yirmi ikiden beri aşılamamaktaydı. İşte açtı, geçti, altmış altmış dört kanalının üstüne atmayı başardı. Ve yeni bir sayfa kendine açtı. Hedefler seksene doğru, e, gidildi. Hatta seksen dört bile benim beklentimin üstüne çıktı ve bitti. O kadar. Bunun dışında daha fazla şirket ilerleyemedi. Zaten ettiği eder de şirketin bu fiyatlarda yetmiş seksen aralığı. Yani gitti. Hedefine ulaştı. Hem teknik hem ederi de oydu. Bu, buraya kadar. Ondan sonraki süreçte şundan bahsettik. Tamam, iyi, hoş, güzel, hedefine ulaştı ama bundan sonra tamam mı devam mı sorusuna cevap arayacağız. Yani eğer seksenlerin üstünde istikrar sağlarsa kabul. Kendine tekrar bir kademe daha yukarı hedef açar. Bir boşluk daha açar ve bir kez daha performansın devamlılığı gelebilir diye aktardık ama tutunamadı. E tutunamazsa ne olur? Kar realizasyonları gelmeye başlar. Yani ben aldım, örnek veriyorum altmışta ya da ellide. E, tahta gitti seksene kadar. Ne yapman lazım? seksen aşılamıyor. Ha, tamam, demek ki hedefe gidildi. Buraya kadar. Ya buradan malını çıkarsın. Bir, hedefe gidildi. Bu kadar. Karımızı cebimize alalım. Eğer o kısa vadeciysen, orta vadeciysen, hani uzun vadeci için benim hedefim yüz yüz elli diyen için bir şey söyleyemem ama yani iyi bir hareket yaptı. E, karımızı alalım diyenler için yani burası ilk noktaydı. Hadi diyelim ki ben biraz daha beklerim. E, sekseni şimdi aşamadı. Hiç olmazsa bu sefer yetmiş beşleri takip edin diye anlatmıştım sizlere, biliyorsunuz ki şuradaki e, trend desteği olan yetmiş dörtleri takip edin demiştim sizlere. Hiç olmazsa illa seksen kırılamadı oradan vermek istemeyen yetmiş dörtte versin. Yoksa iyice çözülür şirket. Altlar boş. altmış dörtte doğru geri çekilebilir diye hep beraber anlatmıştık. yetmiş dörtte vermeniz hani en son nokta hani. Çünkü kar eriyor artık. seksenden vermedin. seksen dörtten verilmez zaten, o ayrı. Ya seksenden kar stopu koyarsın verirsin. yetmiş dokuz seksenden aşamıyor, devam edemiyor hedefi diye. Ya da yetmiş dörtten kar stopu koyarsın. Yok yürümeyecek, daha da düşecek diye karını hemen cebe alman lazımdır. Ya da budur. Ya seksen ya yetmiş dört. O yüzden bu böyleydi. Anlattığım gibi veren vermemesi lazımdı işte. Eğer size kalmış tabii ki de, yani karımı cebime koyayım diyen varsa böyle yapması lazımdı. Bu iş böyle yürür çünkü. Ve sonuç belli.
Yani hedefe gidildi. Bak hedefe gitmedi diyemem artık. Yani şirket niye düştü? Hedefe gitti. Şimdi hedefe gitmese kabul. Ama hedefe de gidildi. Üstüne bile gitti. seksen dört bile yaptı. Daha ne yapsın? seksen bir, seksen iki, seksen üç. Hepsinde işlem gördü. Hedefine gidildi. Devam edemedi. Bu kadar basit yani. Piyasa bulamadı daha fazla. Hedefe de gidildi. Alıcı bulmak için geri çekildi. yetmiş dört patladı, çözüldü. Başladığı yer geri çekildi. Kazanan kazandı bu süreçte. Yine mantık bu. O yüzden dolayı hedef aşılamadığı için geri çekildik. Yine şimdi peki ne olacak? Gelelim günümüze. Bundan yani şu ana kadar niçin bu hale geldik? Bunu anlattık. Konuştuklarımızı tartıştık. Özetledik. Şimdi bundan sonraki süreçte ne olacak peki Şubat'a kadar? altmış birin altına inmeyen, altmış dörtlü fiyatların üstünde istikrar sağlayan bir Tekfen Holding. Bu fiyatların üstüne kapanışlar yapıldığı müddetçe artık buradan toparlanmalar, e, tekrar güçlenmeler ve alıcıların gelmesi gerektiğini ifade ederek telafilerin gelmesini hep beraber bekliyor olacağız bilginize. Ana majör trendimiz zaten şirkette devam ediyor. İşte ana majör bölge elli iki elli beş aralığı gördüğünüz gibi. Herhangi bir şekilde şirketle alakalı ana majör bantta sorun yok. E, ara majör bantta altmış bir altmış dört sorun yok gözüküyor şu anda. Vurduk. Hedefe gidildi. Aşılamadı. Geri çekildik. Bitti. Bu kadar. Bundan sonra artık devamlılığını takip edeceğiz. Yani tekrar dönmesi. Tamam düştü etti. Geri çekildi. Hedefi aşamadı. Bundan sonra altmış birin altına dönmesi. altmış dörtten üstü kapatarak tekrar yavaş yavaş yıktığını inşa etmesini önümüzdeki süreçte bekleyeceğiz. Buralara doğru bilginize. Yani tamamen fiyatlamamız olacak. Bunun altına inmeyen bir Şubat ayına kadarki süreçte bir Tekfen Holding arayışında olacağız bilginize. Ve Doğan Holding ile devam edelim. Teknik manada Doğan Holding şirketimiz tarafında ise sizlerle birlikte sürekli olarak trend desteğini takip ettiğimizi iki bin yirmi iki yılının sonundan bu yana hep A kanalı diye göstermiş olduğum yeşil puntoyla aktarmış olduğum noktanın kırılmaması gerektiğini ifade ediyoruz. Bu nokta kırılmadığı müddetçe de hep buradan dönüyor şirket. Yani Doğan Holding bir trend dahilinde beş lira seviyesindeydi. beş liradan on sekize fiyatlara kadar hep bu trend dahilinde ilerledi. iki bin yirmi iki sonu performans bak takip edin. iki, daha sonra düzeltme düşüş bak düşmüyor demiyoruz. Düşüyor ama bu kanal dahilinde ilerliyor. iki bin yirmi üçün ortası performans, iki bin yirmi üç sonu iki bin yirmi dört başı performans, iki bin yirmi dört bakın yine ortası yine bu noktalara geldi. Yine ne bekliyoruz diye anlattık. Uzun vadeli süreçte yine on üç on üç elli altında kalmayan, on iki ellide uzun vadeli majör fiyat, bunların altına sarkmayan Doğan Holding gördüğüm sürece özetle on iki elli altına inmeyecek. Hep mümkünse on üçlerin on üç on üç elli gibi fiyattan üstü fiyatlayacak. Yine Doğan Holding tarafında trend bazlı bir hareket bekleyebiliriz. Yine tahtamızın önü yönü yukarı uzun vadede açılabilir diye ifade ettik. Bu süreç zarfında şirket yalnızca kısa vadeli bir performans gerçekleştirerek kısa vadeli hedefi olan on beş kırka kadar ilerleyebildi. Yani şirketi Kasım'dan beri holdingler alınır diye anlatıyorum sizlere. Ee, ve işte Koç olur, Sabancı, Doğan Holding, Alarko her neyse bunlar alınır diye anlatıyorum sizlere. Ve bunlar aldığınız zaman da ilk önce kısa vadeli hareketler yapılır. İşte o da yirmi T L'ydi. Şey on beş lira yirmi kuruş ile on beş lira elli kuruş aralığıydı. Gitti. Bu kadar. yüzde yirmi prim yaptı. Hatta şirket on beş sekseni bile gördü.
Ha şimdi ne oldu? Kısa vadeli hedefe gidildi ve aşılamadı. Yani buradaki sorun şu. Bir noktaya kadar ilerleyebiliyor senetler. Koç da aynı şey yaptı. Sabancı da tamam iyi güzel döndüler. Herkeste bir performans gördük ama kısa vadeli hareketler geldi. Hareketler daha orta vade ve uzun vade yayılamadı. Sadece kısa vadeci para kazandı. Peki ne zaman hareket gelecek? Yani orta vadeci, uzun vadeci alanlar ya da terste kalanlar ne zaman hareket görecek? on beş lira elli kuruş. Yani tahtanın on beş lira elli kuruşun üstünde istikrar sağlaması gerekiyor. Bu fiyatların üstünde istikrarlı düzenli kapanışlar disiplinli yaparsa tahtanın ön yönü ondan sonra yukarıdan açılacak, zaten merak etmeyin. Orta ve uzun vadeli hareketler gelecek, beklenecek. Tahtada yeni bir dönem tekrar ortaya çıkacaktır. Ama o olmadıkça yani şimdilik kısa vadeli hedefine gitmiş, varmış ve o noktaya aşamamış. Şu anlık bir Doğan Holding gözüküyor. Bu da yapılamadığı için de on beş elli üzerinde istikrar sağlayamadığı için de tahta maalesef baskılanmaya devam edecek gibi gözüküyor. Bu da tahtanın tekrar işte on üç on üç elli ya da on iki elli gibi majör desteklerine doğru tekrar geri çekilme potansiyeli anlamına geliyor. Bilginiz altta o fiyatları bekliyor olacağız hala diye özetleyebiliriz. Yine buradan diyelim ki hareketlendi. Gitmez mi? Tabii ki gider ama on beş otuz on beş elli. Yine gideceği fiyat o. Aşması gereken fiyat o. Bu olmadıkça böyle döner durur burada. on beş on beş elli üstte, on üç on üç on üç elli on iki elli altta böyle burada bir al sat mantığıyla böyle trade odaklı dönebilir bir süre bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.